Tarla yangını olarak başlıyor ama maalesef rüzgarın da etkisiyle yangın yayılıyor. Orman İşletme Müdürlüğümüz süratli bir şekilde olaya müdahale ediyor. Ve bu müdahale üzerine birçok kurumumuz seferber oluyor. AFAD başta olmak üzere bütün belediyelerimiz, yakın belediyelerimiz, il ve ilçelerimizden, yakın illerden, yakın ilçelerden efendim hem personel hem de araç gereçleri müdahalede bulunuyor. Efendim e, helikopterlerimiz, uçaklarımız müdahalede bulunuyor. Sayın Valimiz olayın başından sonuna kadar konuyu yakından takip etti. Ee, yaklaşık maalesef kırk hektar kadar bir e, alanımızda yangın söz konusu oldu. Buradan tabii şu uyarıyı bir kez daha yapmak istiyoruz ki bu mevsimde özellikle kuraklığın çok zirveye çıktığı şu dönemde herkesin ciddi manada bir sorumluluk içerisinde olması gerekiyor. Herkes e, vatanının her satına, toprağına, ormanına, ağacına, her şeyine sahip çıkması, özenmesi gerekiyor. O nedenle vatandaşımızın bir kez daha dikkatli olmasını istiyoruz, istirham ediyoruz kendilerinden. Hepimize geçmiş olsun. İnşallah bir daha tekrar etmez. Yangının başlangıç noktasında yoğun duman etkisiyle bir e, itfaiye aracımız devriliyor ve bu araçta dört e, maalesef personelimiz yaralanıyor. Ancak yaraları ciddi değil. E, şu anda Keşan Devlet Hastanesi'nde tedavi görüyorlar.